3ds Max'te dalgalanma gibi çalışmalar, perde çizimi vesaire gibi çalışmalarda kullanılan Wave modifier'ını işleyeceğim şimdi. Ders notlarımda kaçıncı modifier'dı bu? Zannedersem ikinci modifier. <clears throat> Wave modifier'ının işleyişi şu şekilde. Önce bir plane çizelim. Plane'i çizdikten sonra modify sekmesine gelip W tuşuna basıp enter diyoruz. Buradaki değerlerin ilk baştaki birinci değeri kaldırdığımda bu şekilde plane'in dalgalandığını görüyorsunuz. Bunu 5 yapayım. İkinci satırdaki, birinci satırdaki dalgalanma ortadan bir dalgalandırma yapıyor. İkinci satırdaki dalgalandırma ise kenardan yapıyor. Bunu da 5 yaptığımda iki taraftan da eşit şekilde dalgalanacak. <clears throat> Bu dediğim gibi perde modellemesinde vesaire sıkça kullanılan faydalı bir modifier. Buna ek olarak şimdi bu yakından biraz yaklaşayım. Buna ek olarak shell modifier'ını göreceğiz. Bu da kabuk manası, kalınlaştırma amaçlı kullanılan bir modifier. S ve H tuşlarına hızlı şekilde basıp Enter dediğimizde modifier geliyor. Gördüğünüz gibi kapatıp açalım. Bunu da değerleriyle oynayabiliriz. Kalınlık, incelik vesaire isteğimize göre. Kalınlık yaptıktan sonraki segmentleri ayarlayabiliriz. Bunu 0 yapayım. Çok orada bir işimiz var mı şu anda? Turbosmooth modifier'ını atayacağım. Onda lazım olabilir. Turbosmooth modifier'ı da keskin kenarların, şu kenarların yumuşatılmasına yarıyor. TU Enter yazıp tıkladığınızda Turbosmooth direkt çalışmaya başlıyor. Bunda dikkat etmeniz gereken Turbo Smooth'ta bu değeri çok fazla arttırmamanız. 3'ten fazla arttırırsanız bilgisayar kitleme yapacaktır. Shell modifier'ına geldim. Segmentleri kapattığımda Shell modifier'ın segmentlerini 1'e indirdiğimde hatların keskinliğini daha çok görüyorsunuz. Turbo Smooth'u kapatıp açtım. Bunu bir de box üzerinde deneyelim. Turbosmooth modifier'ını. Box çizdim. Box'ta gördüğünüz üzere hiçbir segment yok. Şuradan da göstereyim. 1, 1, 1. Bütün değerleri. Turbosmooth atayacağım. Gördüğünüz gibi anlamsız bir şekle büründü. Turbo Smooth'a gelip Değerleriyle oynadığımda böyle bir biçim alıyor. Bunu tekrar sıfır yapalım. Box'a gelip değerleriyle oynayalım. Bakalım ne tür bir değişiklikler olacak. Çok fazla değişiklik olmadı ama bu sefer değeri 1 yaptığımızdaki farklılık az önceki şekilden daha mantıklı, daha manidar bir değişikliği oldu. Şunları biraz arttırayım. Gördüğünüz üzere chamfer box'a dönüştü. Turbo Smooth'tan değerini biraz daha arttıralım. Box'a segment verdiğimiz için değerler çok değişmiyor. Şimdi biraz kıstım. Turbo Smooth'tan arttırdım. Böyle bir şekil elde ettim. <clears throat> Turbo Smooth'u da gördükten sonra bir sonraki modifier'ımız olan Ripple su damlaları modifier'ını işleyeceğiz. Bunun için yine bir plane çizelim. Wave komutuyla ve Wave modifier ile benzerlik gösteren fakat bu biraz daha farklı. Bu su damlası şeklinde değişiklik gösteriyor. <clears throat> Modifier sekmesinde hızlı bir şekilde relax komutu, relax modifier'ı çıktı. RI hızlı bir şekilde RI enter yaptığımızda böyle ayarlarla oynuyoruz. Tam olarak yaptığı aslında şu. Biraz plane'in boyutlarını büyütelim. Plane'in segmentlerini arttıralım. Şöyle daha net göreceğiz gibime geliyor. Tekrar ripple modifier'ına geldim. Değeri arttırdım. Dalganın etkisini ayarladım. Dalganın büyüklüğünü. Hatta plane'i büyütmemize bile gerek yokmuş. Buradan ayarlayabilirmişiz.
Bu da bu şekilde bir modifier. Son olarak da gürültü modifier olan noise modifier'ını işleyelim. Bunun için önce yine bir plane çizelim. Bunun wave modifier'ından ya da ripple su damlaları modifier'ından farklı rastgele dalgalandırmaları yapması. Modifier listen NO enter dediğimizde çıkıyor. Bunda dikkat etmeniz gereken önce eksenlerden, hani etkiyi anında görebilmeniz için önce eksenlerle oynamanız lazım. Scale'yi biraz düşürmeniz gerekecek. Hatta şöyle ki 3'e kadar düşürmeniz lazım. Daha sonra seed'den biraz değiştireceksiniz. Hatta bunu 2'ye de düşürebiliriz. 1'e düşürsek çok mu abartı olur? Yani iyi görebilmemiz için bu şekilde. Dikkat ederseniz diğer eksenlerle oynadığımızda daha karmaşık bir şekilde dönüşüyor. Bu da böyle bir modifier. Şimdilik bu kadar yeter. Gördüğümüz derslerdeki notlarım bu kadarmış. Son olarak ikinci haftada gösterilen bütün modifier'ların uygulandığı bir sahne var elimde. <clears throat> Şöyle bir sahne çizimi yapın. Önce koltuklardan başlayın. Altta box var. Üstte chamfer box'lar var. Burada kapsül. Şuradan göstereyim. Extended Primitives'ten kapsül, oil tank ya da spindle. Bunlardan birisi. Burada zaten box var. ProBoolean kullanılmış. Pencere delinmesi için. ProBoolean haricinde burada kullanılan modifier'da hemen notlarıma bakayım. Zannedersem Lattice modifier'dı. Lattice için bir deneme yapalım. Chamfer box'ta pek işe yaramayacak ama bir box çizeyim şuraya. Modify sekmesinden Lattice, evet. Burada yapılan bir tane pencere büyüklüğünde box çizip Pro Boolean'la burayı delmek. Daha sonra tekrar box çizip Lattice modifier'ıyla çerçeveye çevirmek. Burada tam belli olmuyor ama şurada bir çerçevemiz var. Yani şu lattice modifier ile yapılan. Başka ne var? Yine chamfer box'ta yapılmış.